Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış ve bugün Minecraft'ımızın ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde Minecraft'a başlayacağız arkadaşlar. Ben ilk bölüm çekmiştim, ona ne oldu diye soracak olursanız o save dosyası gitti. Çünkü ben şu anda başka bir bilgisayardayım. Monster GG zaten o bozuldu, bozdum, mahvettim, çökerttim, attım, çöpte bilmem ne oldu falan. Neyse, o gitti. Bu başka bir bilgisayar arkadaşlar, şu anda benim kullandığım. Yani FPS sorunları olabilir mi bilmiyorum. Şu an sabit 60 FPS gösteriyor ama bakabilirsiniz zaten şöyle bir. Aynen 60 FPS, 52 FPS düştü. Neyse boşver. Bu arada şunları yemiştim çünkü video başlamadan önce karnım acıkmıştı. Neyse. Hadi başlayalım arkadaşlar. Diğer Alper'le çektiğimiz bir online survival serisi vardı. O seri de gitti arkadaşlar. Çünkü Alper'in de bilgisayarı bozuldu. Bu süre içerisinde ikimizin de bilgisayarı yeni geldiği için yeniden video çekmeye başladık arkadaşlar şimdi. Gayet güzel videolar gelecek. Bize takipte kalın yani. Bu arada shader pack'i çekecektim, göstereyim şöyle, shader pack'i şu anda çekiyorum internette. Bunları çekecektim. Aşırı kaslar videoda yani. Videoya girmeden önce bir 40 FPS, videoya girince tabii ki de bir 5-10 FPS alıyordum. Bu arada şunu atsın. Neyse. Şimdi arkadaşlar çölde mi doğduk ya? Aha. Abi ilk bölüm uğruna. Dur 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 dur. Şu gözlerimizi mi alıyor arkadaşlar? Bir dakika onu halledeyim ya. Cık, değil değil lan. Shader şu, bir dakika. Şu anda şu shader'la yedim kafayı. Hadi. Hadi. Hadi oğlum, hadi hadi hadi, hızlı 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 hızlı, videodayım, hadi hadi ya. Arkadaşlar en kötü ben durdurup da yapacağım. Ama durdurulmuyor da şu an, acayip kastı. Bakayım, iyi oldu. Arkadaşlar böyle daha kötü değil mi ya? Bence böyle daha kötü oldu. Böyle daha kötü hocam, dur değiştireyim. Evet arkadaşlar, değiştirip hemen geldim. Böyle daha güzel gözüküyor nedense. Bilmiyorum, size de öyle geliyor mu? O kumlar gözükmüyor işte, o kadar. Hadi bakalım, burada bir tuzak vardı. Kazmamız var. Güzel. Bir dakika, şu envanter düzeni yapmayı çok severim. Yani düzeni yapmamaktan da nefret ederim ayrıca. Dağınık insanlardan. Bu arada arkadaşlar online seriler de gelecek. Hiç geç kalmayız biz. Alper'le de bir seriye başlamayı düşünemiyoruz. Çünkü bu sıralar yani çok yoğunduk ya biz aslında. 15 saatte oh, patlayacak sandım var ya. <laughs> Altıma yaptım oğlum korkudan ya. Neyse boşver. 15 tatile girdiğimiz için şimdi rahatladık birazcık. Ben o yüzden video çekmeye karar verdim. Şunları alalım hemen, kemik kemik tuzu yaparız. Şunu kır da bir katliam çıkmasın. Şunları alalım. Ama çölde başlamak biraz bal işi sanırım ya biraz.
Yani biraz ballı olmak gerekiyor da diamond çıkmadı. Yani bir dakika, şunları alayım ben. Şu chest'leri de alacağım. <laughs> Fakirlikten ölüyorum arkadaşlar. Oy. Al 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 al. Bunları patlatacağız. Şöyle bir gösterici falan. <laughs> Neyse ya, ne gösterisi, manyak mıyım ben? Şunu da kır. Oha, oyun takıldı. Şöyle bir şunları alalım. Yes. Bu arada GTA 5'in S dosyası hala bende var yani. Kısacası yok aslında. Yok yok ama çok az bir bölüm oynadığımız için arkadaşlar, zaten bir bölüm oynadığımız için o kadar önemli bir S dosyası da olmadığı için yani şey yapabileceğiz ona. Devam edeceğiz. Evet, ben devam ettim ona. Başlamak için. Ayrıca bir dakika, şunu ye. Şunu koy. Oha, 26 tane kemik. What the fuck. Küfür ettim bu arada. <laughs> Neyse. Şimdi buradan çıkalım. Yuh. Yani yuh tek kelimeyle. Şu anda tek diyeceğim bu. Yuh yani. Şunu al ya. Manyak mısın, gözünü seveyim. Hı, çıktık, güzel. Şunu koy şöyle, ha tamam. Çok güzel oldu. Burada hiçbir şey yok bu arada. Oy, şu yerleri çok severim var ya. Of, çekiliş olur. Şu çok tuhaf gözüküyor ama ne ya, aman. Abi ben deliyim gibi ya galiba, kendi kendime konuşuyorum, şeyler yapıyorum. Bu arada biraz sonra öleceğiz açlıktan. Modlu seriler gelecek arkadaşlar. Böyle ufak tefek modlu, ben çok fazla mod sevmiyorum. Böyle öküz gibi mod olmayacak yani, Hexxit piyası gibi. O Hexxit ben çekmeyeceğim. Onlara Hyper çekecek öyle öküz modlu teknik kontrol şeyleri. Ben böyle dümdüz seri çekeceğim. Online çekeceğim. Başka yani ben işte bak çekiyorum yani bu serileri. Gayet de güzel de oluyor. Hiç hoş bir kelime değil, hiç hoş değil. Onun bir sıçtım. Ulan o ses ne? Abi uzun aradan sonra. Lan. Oğlum gece de oldu, dur. Arkadaşlar bunu yapacağım, videoyu bayağı geç girdim çünkü. Acayip de korkuyorum ayrıca. Oğlum bir şey çıkacak oradan. Oğlum bir şey çık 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 çık. Çıktı. Sıçtık. Sıçtık sıçtık. Anneciğim. Çok pis küfür edeceğim. Oğlum çok pis küfür edeceğim. Gel. Orospu çocuğu, orospu çocuğu. Bir şerefsiz şerefsiz. Gel, gel buraya, gel buraya. Sen de mi lan ha? Ha sen de mi? Oha. Minecraft oynamaya bayağı korkmaya başlamışım bundan. Yerin dibine girdi bak. Girersin işte yerin dibine rezaletle.
Pislik herif seni. Şuraya crafting table. Çubuk var. Bir tane kılıç yaptık mı? İçeri rahatlıkla ne yapabiliriz? Girebiliriz tabii ki de. Bir daha şey yapalım arkadaşlar burada. Şöyle bir çubuk şeyimiz yok ya. Bir tane şuradan taş alayım. Başka bir şey kalmadı zaten de. Küçük bir yer mi? Yes. Neyse bize taş toplarız. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen taş kazma yapıp şuradan, bir dakika, ya da boş ver, ben video yapacağım ya. Video hiçbir şey yapmayacağım. Çok sıkıcı oluyor videoda şey yaptığımda. Hiç video çekmiyormuşum gibi geliyor vallahi. <laughs> Şunu ikiye al, bu güzel. Tamam. Okey, şimdi buradan biraz taş kazalım. Taş kazalım. Abi o köpek beni nasıl öldürmüştü ya? Hatırladınız mı geçen ilk bölümde? Köpek bak tam chest açtım, yeter lan kurtuldum dedim. Çat bir çaktı, tek attı dedi öyle, canım da azdı zaten. Neyse. Ondan sonra bayağı küfür etmiştim abi video sonrasında. Ay ay. Böyle. Kaçıncı seviyedeyiz? Lan kaçıncı seviyedeyiz? Bakayım, unutmuşum. Oyunu da unutmuşum ha. Dur bakayım, zıpla. 76. Güzel. Aşırı karanlık mı ya yoksa? Karanlık olmasın da videoda. Ne olursa olsun. Oy gözlerim gitti. Şunu al. Oğlum bizim şu çölden kurtulmamız lazım. Gebereceğiz bak bu çölde biz. Geronimo. Uy. Oh, geberiyordum az daha zaten. Gebereceğiz dedim. Bok gibi ölüyordum. Suya düştü değil mi? Yes. Bir şey mi var orada? Yokmuş işte. Bu arada arkadaşlar online hangi serverda ve hangi mini games'te en çok oynamamı isterseniz onu da altta yazabilirsiniz. Ben Skyblock'a başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada Infinity Gamers, evet tam olarak sanırım ismi. Benim Berat ve Ömer arkadaşımın kanalı. Bu kanallara da gitmek için abone ya dost kanallarımızdan o kanallarda gidebilirsiniz arkadaşlar. Onların da gayet güzel videoları var. Yeni başladılar. Şu anda ama Berat'ın bilgisayarı biraz sıkıntı olduğu için Minecraft videoları şimdilik böyle geliyor. Ama sonunda yani düzelecektir arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Aslında beraber video çekecektik. Ona acil bir işi çıktı ve gitti arkadaşlar şu anda. Yok yani. O yüzden ben tek başıma çekiyorum videoyu. Korktum. Çok kötü korktum. Orman yangını mı? Hiç sevmem. Ormanları yakmayalım lütfen. Hop hop, tamam. Şimdi arkadaşlar bizim ilk önce bu biyomdan bir kurtulmamız lazım ya. Ondan sonra güzel bir yere ev yapalım. Ee, Heyecan. Şunda taş yanar mı ya? Yanar mı? Ya bu çünkü. Mal ben mal. Hiçbir şey düşünemiyorsun. Taş yanar mı diye soru mu olur lan? Yanar tabi. Abi şunu. Lan. Neyse. Ben mal mal şeyler yapacağım. <laughs> Oh. Çok güzel düştüm. Aha, sevdiğim şeyler. Atraksiyon. Hadi bakalım. Biraz. Aa, demir bulduk abi. Arkadaşlar videolar 10-20 dakika olacaklar. Videolar olacaklar. Ben korkuyor re re re. Buraya korkuyor re falan. Acaba nereden çıkmış ya? Bak şu anda bunu araştırasım bir şey geldi biliyor musunuz? Ya böyle bir içime bir ilham geldi, böyle bir onu araştırmak istedim böyle şimdi. Cık, Allah Allah, bir tuhaf oldu yani. Neyse boşver. Şurayı kır, şurayı kır. Tamam, araştırmak istemedim. Vazgeçtim şu an. <laughs> O ses duyduktan sonra bir tıslama sesi. Tıslama lan. What the fuck. Çok tuhaf gözüküyor değil mi arkadaşlar ya? Bir dakika. Abi parlaklık kaçta? Parlakta gözünü seveyim, bu nasıl karanlık. Lan bir de böyle yapsam tamam, ben de göremiyorum zaten. Arkadaşlar bir dakika, şu an ben de bile göremiyorum. Ama şu demirleri görüyorsunuzdur herhalde. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Şu örümceği kafa at. Ulan örümcek, bulacağım lan seni. Bulacağım oğlum. Şunu da al. Olmadı, şunu da al. Oha lan. Bereketliymiş burası. Yuh. Var ya şu an tam küfür edesi ha. Oğlum. Bana heyecanlı 63 asetayla yaştırmayın bak. O bak. Küfür edeceğim, çok kötü küfür edeceğim ya. 63 detayla çocuğu. Lan tıslama lan, tıslama. Mal. Çok fena stres yaptı ya. Bir de küfür de edemiyorum. Sokacağım ya. Ya şöyle bir yol gözünü seveyim. Bu arada arkadaşlar Egg Wars atacağım kanala. Egg Wars da gelecek. Yani her şey gelecek. Bok da çıkabilir. Açlıktan da biz ölebilir. Gebereceğiz zaten açlıktan. Yine gece oluyor. Sıçtık. Oğlum biz var ya. Biz altımıza kadar ettik şu an. Hiçbir şey yapmadım. İlk bölümde bak hiçbir şey yapmadım. Bundan sonra Egg Wars, şu an bunlar stok video bu arada. Egg Wars'ta da şimdi sonra çekeceğim. Bilgisayarın hali bu arada laptop'tan çekiyorum. <laughs> Yazık ya. Yazık. Benim halime de yazık. Bilgisayara da yazık ya. Oğlum zorluk ne?
Dur şu meşalelerini aydınlatak her tarafı. Acayip korkuyorum ben. Aydınlat. Aydınlat, aydınlat. Arkadaşlar internet çok güzel gösteriyor ya. Ben çok seviyorum ben sizi. Fikrinizi almak isterim. Bakalım ne yapacaktık biz? Ne yapacaktık biz? Yemeğimiz yok değil mi? Cık, Allah'ım yemek yok. Aha! Aha, orada bir şey gördüm. Köy var lan. Köy var işte bu be. Köy var oğlum. Orada köy var, dur. Dur vallahi gözüküyor. Vallahi gözüküyor. Al şu torçlarımı. Allahu Ekber. Orada köy gördüm. Köy gördüm orada. Yağmalansı bir köy. Köy ne lan? Köy açlıktan koşamıyorum. Meşalem nerede lan benim? Bak burada. Al şunu. Köy köy köy. İşte bu be. Orada ne var? Başı var. Aha. Koyun da buldum. Gel buraya. Kaçma gel. Gel buraya gel gel. Oha tek attım. Gel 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 gel. Tamam. Sen de gel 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 gel. Bunlardan arkadaşlar hem yün ya hem lazım hem de yemek de lazım. Çok güzel. Bu etin şu koyunlardan çıkma özelliği var ya 1.8 ekranda arkadaşlar o özellik beni benden alıyor desem hiç şey olmaz, abartı olmaz yani. Burada geberebiliriz bu arada. Bir dakika. Spawn point. Arkadan biri mi geliyor? Yok sıçtık. Bir dakika. Game rule keep inventory true. Güzel. Oha. Niye patlamıyor? Patladı. Ölmedi lan koyun. Ölecek şimdi ama. Aynen ölmedi. Abi çok fena dikkat çektik şu an. Abi şu koyunu al. 3 yün olmuş. 3. 3 yün. Olmuş olmuş. Kaç. Kaç. Oğlum ne ballıyız lan. Köy şey falan. Vallahi şu, oha çok güzel parlıyor. Gözlerim yandı. Gir şu eve. Çekil lan velet. Ne veriyorsun? 5. Var aslında ama neyse. Yom. Sen ne veriyorsun? Aynı şeyler veriyor bunlar. Sen ne veriyorsun? Bu da aynı şey veriyor. Ama daha kazık lan bu. Niye bu kadar kazıksınız lan? Niye bu kadar kazıksınız siz? Bir dakika arkadaşlar, ben gebermeden şunu. Arkadaşlar burası bizim ev olsun mu olmasın mı? Siz buna karar verin.
Yat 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 yat. Makkoyu bitkum. Bir dakika, şöyle şöyle çıkayım. Yattı. S A A S. Tamam, güzel. Ne bakıyorsun cama? Ne yatağın üstüne çıkıyorsun? Korktum lan. Dışarı çıktı. <laughs> Bir dakika, burası artık bizim ev arkadaşlar. Burası bizim ev olduğuna göre rahatça ve rahatça. Bizim ev demedim mi lan ben burası? Benim ev demedim mi ha? Velet. Abi bana bir tane ne lazım? Fırın lazım tabii ki de arkadaşlar. Ve fırını da yapalım ve aha, başarım kazandık. Lan. Yanlış tuşa bastım. Neyse. Neyse neyse neyse, çok uzatmayalım hemen. Hop, kömür yok, sıçtık. Sıçtık, güzel. Tanat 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 tanat. Çubukla pişirsen yemez mi? Abi ben gebereceğim açlıktan. Bunun şakası yok. Ulan evime girmeyin diyemiyorum ben size. Köyde adam kalmayacak ya. Ye şunları ye. Gebermekten iyidir. Ben gidip kömür bulayım bari. Ne yapayım artık ya. Kömür de yok anasını satayım. Bunları yağmalamayacağım arkadaşlar. Çünkü bunlar böyle size kodum çocuğu. Neyse, fenalık küfür ettik. Bulaşma lan benim köylülerime. Lan velet. Lan köylü veledi seni. Sen ne velet adamsın. Geber. Veledi. Kurtardım gençler. Sıkıntı yok. Açmayın lan kapıyı. Arkadaşlar burada bir yerde ya amına, çölün yanında deniz mi? What? What yani? What dedin gülüm? Daha demin <laughs> vurdum, canı gitmedi gibi gözüktü ha. Abi ya. Korktum dedim ne oluyor, canı gitmedi. Burada maden yok mudur? Yoktur değil mi? Yes. Tabii ki de yoktur. Tabii ki de yoktur. Geri zekalı ben. Oğlum ben burada şey vardır ama köylü mu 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 mu. Konuya konuşmadım, harika. Cıp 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 tıp tıp cıp. Bu mamma sesleri dinlemek istemiyorsanız her şeyi yoruma yazın diyeceğim ya. Niye mal diyeceksiniz bana değil mi? Yes. Yes. Of course. Ana açlığıma bak lan, yükseldi. Ha, bağışıklık kazandım <laughs> zombi etine karşı. Yine demir bulduk. Oğlum demir ihtiyacım mı? Köylü ihtiyacım var, çok güzel. Kömüre ihtiyacım var lan. Demir değil, kömür kömür. Yanlış mı gidiyorsun yerler, ne oluyor? Her taraftan demir çıkıyor. 1.8'e mi geldi? Ya yeter lan. Oğlum kazma bitecek. Kömür diyorum. Ha, ya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Altından çıksaydı almayacaktım onu. Tanat Şu kaç kalmış durabilse? 5 mi? Nasıl ya? 2 ve 2 1 çat demeden ben hemen şunu geliştirip geleyim. Arkadaşlar geri geldim ve hemen kazma yapıp geldim. Yes. Şuradan bir yerden şey yapmıştık biz aşağı. Şunu alayım. Şunu yiyelim. Bayağı doğru doyuruyor ha bu. Baba bak doyuruyor. Hayvan gibi doyuruyor hem de, hayvan gibi. Meşale yok mu? Var. Korktum. <laughs> Korktum var ya. Hadi hadi oğlum be, bir kömür ya. Arkadaşlar ben kömür bulup geliyorum ya, lütfen. Lütfen bana bunu yapmayın. Bir dakika, ben hemen video durdurup ben kömür bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, kömür buldum. Yes. Yarım saattir kazıyorum burada. Kaç tane olmuş? 16. Çıkıyorum maşallah. Videoyu kapattım. Bir 5-6 dakikadır kazıyorum. Geldi sonunda. Aa valla bak sonuna kadar kazacağım. Kazma bitene kadar. Çok abarttım mı lan? Yetmez mi oğlum bu kadar? Yetmez yetmez. Tamam. Yetmez bu. Oğlum 47 tane demirle başladık lan. Yuh anasını be. 47 demirle oyuna başlanır mı? Hay anam, hay anam. Şuraya koy bir tane. Yine sıçmaya başladım ben altıma. Şöyle koy. Bu arada ben nereden gelmiştim? Hı, şuradan. Yok. Nereden geldim lan ben? Lan! Kaybolma. Aa. Ha buradan geldim ben. Yes. Şurada bir bug var ha baba. Bak şimdi bak. Neyse olmadı. Daha deminden beri orada bug var. Giderken takılıyor. Şurada ha. Şurayı gönüllüleri alacağım. Kafasına bırakacağım. Zaten çıkmaz. Aa çıktı. Bırakacağım ya. Aa, 5 level olmuş. Daha ne olacak tamam. Tamam. 6 levelde bıraktık hadi. Hadi bakalım şu torcumuzu da alalım yanımıza. Bir tane torç. Torç bir tane, bir tanedir. Bir tane torç bir tanedir sonuçta. Oğlum var ya burası çok güzel. Biz acayip gelişeceğiz arkadaşlar ya. Benimle kalın. Beni izleyin. Süper şeyler yapacağız size. Evet bu ev bizim, nasıl hatırladım ama değil mi? Ya işte beyin böyle oluyor. Neyse. Şuraya bırakayım ben direkt şu kömürleri. Oh 46 tane. Direkt yemeğime kavuşmam lazım.
Ye şunu. Ha, bir tane daha yiyeyim. Yeme. Yemeyeceğim. <laughs> Yemeyeceğim, vazgeçtim. Şu arkadaşlar şu giriş niye konuşamadım ya? Niye konuşamıyorum? Tövbe tövbe. 4 altın. Şunları bırak. Niye? Oha, doldurdu. Oyunun bug'ı za. Tam mal tipi var ya. Ulan girme demedim mi evime? Rahip. Mal. Seni mal seni. Kapıyı kırarsam ama o zaman neyse. Vazgeçtim. Hiçbir şey yapmayacağım ben, bunları dursunlar böyle. Şimdi şuna pişir. Ulan bu benim gözümü alıyor ya, yeter. Gözünü seveyim. Of. Hadi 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 hadi. Hadi. Öküz gibi uzadı video. Hadi be. Lan hadi. Biraz böyle oynayalım. Ha. Oyun kendine gelsin IQ. Aslında kendi değil ama. Kendine gelsin şu görüntüye. Yani güzel yine de değil mi? Yes. Arkadaşlar bu arada ben oyun dışında oynamaya devam edeceğim. Yani kaldığımız yerde bırakmayacağım oyunu arkadaşlar. Oynamaya devam edeceğim. Bayağı gelişeceğim. Yok demir set, demir pickaxe, bunları nasıl geliştiğimi görmek isterseniz eğer yorumlara yazmanız yeterli. Yeterli, evet dediğim gibi. Diyen dilimi sabısi. Abi şunu görüyorsunuz değil mi? Ya şunu görüyorsunuz değil mi ya? Ya bu ne, bu ne, bu ne, ne yapıyor burada? İçeri girer şimdi, gece oldu. Speed iksiri içmiş lan bu. Ne veriyorsun kardeş? Bunu veriyorsun. Veriyorsun. Neyse. Şöyle bir set çekelim güzelce. Oh. Şöyle bir set çekelim. Oh güzel. Var ya Minecraft. Senin o korkunç seslerine var ya. Buradan alırım o korkunç seslerini. Da. Neyse sikerim amına. Küfür edeceğim. Bana ne küfür edeceğim ya.
Kardeş edeceğim. Edeceğim. Neyse arkadaşlar, ben burada bir videoyu bitireyim. Bir sonraki bölümde kendinize bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Dediğim gibi ben bunları geliştireceğim. Kendime set falan çekeceğim. Yok demir, her şeyi yapacağım. Belki evden taşınabilirim ama taşımam. Size söylemeden buna böyle bir şey yapmam. Değil mi, ben yapmam değil mi? Yapmam aynen. Yapmam. Yapmam, evet, yapmam, asla yapmam. Hadi bakalım. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın arkadaşlar. Şöyle bitireceğim. Çıkar site. Bay bay.